Değerli dostlar, ülkemizde iki farklı kan grubu var. Aynı damardan pompalanan. Bu konuyla ilgili tweet attım. Videosuyla da sizlerle paylaşımda bulunmak istiyorum müsaade buyurursanız. Lütfen dikkatlice sonuna kadar dinleyin. Çünkü toplumsal bilinç açısından bu anlatacaklarım gerçekten çok önemli. Şimdi videolar anlatıyoruz, bilgiler paylaşmaya çalışıyoruz, yalanları, iftiraları çürütmeye çalışıyoruz falan. Ama bunu yaparken gördüm ki dostlar, belirli bir süredir bunu gözlemliyorum. Atatürk düşmanlarının da İslam düşmanlarının da elindeki din kisvesi konforunu ellerinden aldığınız anda çılgına dönüyorlar. Adeta öfke nöbetleri geçiriyorlar dostlarım. Bakın bu çok önemli bir çizgi. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu düzen aslında din istismarcılarının da o din bezirganların elindeki o sahte otoriteyi de İslam düşmanlarının Atatürk dinsizdi argümanını da ortadan kaldırdığını görüyoruz dostlarım. Hem de Mustafa Kemal Atatürk'ün dini inancının hiçbir önemi olmamasına rağmen. Şimdi beni zannediyorlar ki ben Mustafa Kemal Atatürk'ün inancını, Müslüman olduğunu ispatlamaya çalışıyorum. Hayır. Benim için Mustafa Kemal Atatürk'ün dini inancının herhangi bir önemi yok. Ben Türk milleti için ne yaptığına bakarım. Ve bunun yanında da onun söylemediği şeyleri söylemiş gibi anlatan, çarpıtan, ortak paydada buluşan, bir süzgeçten geçirip aynı paydada birleştiren kişilerle mücadele ediyorum. Şimdi buradaki çizgiyi ayırmamız lazım. Sürekli tekrar ediyorum bunu farkındaysanız. Şimdi samimi bir Müslüman zaten bilir ki Mustafa Kemal Atatürk din düşmanı, İslam düşmanı falan değildi. Hatta ben İslam'a çok büyük hizmetlerde bulunduğunu düşünüyorum. Şimdi yorumlarda seyredin bunun üstüne yorumları. Ama tarih incelenirse Mustafa Kemal Atatürk'ün İslam'ı hurafelerden, din bezirganlarından kurtardığını görebilirsiniz. <laughs> Ya Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurduruyor. İnsanların manevi duyguları devlet eliyle güçlensin diye. Falcısını, büyücüsünü, üfürükçüsünü, tükürükçüsünü yasaklıyor 677 sayılı kanunla. Eğitimi tek ele alıyor Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla. Ruhban okullarını kapatıyor. Ruhban okullarını. Bugün Heybeliada Ruhban Okulu'nun yeniden açılması konuşuluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Dikkatinizi çekerim. Bence Mustafa Kemal Atatürk İslam'a çok büyük hizmetlerde bulunmuştur sevgili dostlar. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün dinsiz olduğunu savunan İslam düşmanları da aslında aynı oyunun bir parçası gibi görünüyor. Onlar da halkın zihnini karıştırıp Cumhuriyete düşmanlık yaratıyorlar. Bunlar bilinçli olarak, sistematik şekilde yapıldığını düşünüyorum bunların bilinçli olarak. Dedim ya, iki farklı kan grubu ısrarla sistematik olarak aynı damardan pompalanıyor dostlarım. Adeta pompalanıyor. Şimdi bir taraf din elden gidiyor diye bağırıyor. Öteki taraf ya Atatürk dinsizdi bunu zaten söylüyor kardeşim. Yani Müslüman olmak zorunda mı ya falan diye bağırıyor. Bak bunların ikisi de ortak paydada. İkisi de aynı yerde. İkisi de nereye fokusluyor toplumu sevgili dostlar? Din meselesine. İkisi de aynı yere fokusluyor. Oysa Mustafa Kemal Atatürk dinin de milletin de sömürülmesine izin vermemiş. Bunun içindir ki iki kan grubunun da adeta kabusu olmuştur. Asıl düşmanlık neye biliyor musunuz dostlar? Ben size söyleyeyim asıl düşmanlığı. Aslında ne İslam ne Atatürk. Bak ben size asıl metni söyleyeyim. Asıl düşmanlıkları Türk milletinin bağımsız bir UlusDevlet olarak ayağa kalkmasına. Asıl düşmanlıkları yüzyıllar boyunca unutturulmuş milli kimliğin Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleriyle tekrar hatırlanmasına asıl düşmanlıkları. Asıl düşmanlıkları Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletine bıraktığı anti-emperyalist fikir mirasına. Yani bu milletin bağımsızlık ruhuna dostlar. İşte darbe tam olarak buraya. Ulus devlete. Bak Amerikan ve İngiliz mandası bundan 100 yıl önce bu topraklardan def edildi, kabul edilmedi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100 yıldır içinde bulunduğu coğrafyaya rağmen hala bir cazibe merkezi olarak kalmasının sebebi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet devrimleridir ve yapmış olduğu barış paktlarıdır. Uluslararası istihbarat örgütlerinin uzun vadeye yaymış olduğu bir takım proje safhalarıyla bu huzur ve güven ortamı ortadan kaldırılmak istendi, tahribata uğradı bunların eliyle. Bunu kabul etmek zorundayız. Mesela darbeler, mesela Asala terör örgütü, PKK terör örgütü, FETÖ terör örgütü gibi böyle bunlarla, bunların eliyle tahribat yaratıldı, yaratılmadı değil. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu planları çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin UlusDevlet yapısını ortadan kaldırmak istiyor. Ulus yapıdan, UlusDevlet yapısından Türkiye'yi koparmak istiyor bu adamlar. Şimdi bu tür projeler genelde uluslararası istihbarat örgütleri eliyle nasıl yapılır? Dini argümanlar üzerinden, din üzerinden ve kullanılmaya uygun maşalar, işbirlikçileri, muhibbanlar üzerinden yürütülür dostlar. Bunun örneğini milli mücadele yıllarında Kuvayi Milliye'nin karşısında oluşan bir dirençten görüyoruz değil mi? Kuvayi Milliye'nin karşısında din temelli, din eksenli bir direniş vardı aslında. Milli mücadele karşıtı faaliyetlere baktığınız zaman bunu görürsünüz. Din elden gidiyor, bunlar eşkıya, bunlar kafir, bunların öldürülmesi farzdır, vaciptir falan diye böyle fetvalar havalarda uçuşuyordu değil mi? Konuşmalar, manşetler falan. Bunları hep anlattık. Bakın dostlar, Graham Fuller, Henry Barkey, Samuel Huntington gibi isimler. Bugünlerde de Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack denilen kişi haddini aşıyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanını, canını Dökerek 24 Temmuz 1923 tarihinde elde ettiği meşruiyeti diline dolayarak bu saydığım isimlerle aynı ezberi, aynı sloganı sayıklamaya başlamış. Aynı nakaratı tekrar ediyor farkındaysanız. Aynı şahıs yakın zaman önce, çok uzak olmayan zaman önce yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulus devlet yapısını diline dolamış ve Osmanlı millet sistemi övgüsüyle tartışma ortamı yaratmaya cüret etmiştir dostlarım. Ben bu Tom Barrack denilen kişinin deport edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Uluslararası arenada büyük bir tepki konulması gerektiğini düşünüyorum. Dış işlerinin, iç işlerinin bununla ilgili bir reaksiyon oluşturması, bir refleks oluşturması gerekiyor. Adam Türkiye'yi aşağılıyor resmen. Bir meşruiyetten bahsediyor falan. Adamlardaki cürete bak sevgili dostlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'yle ilgili bir meşruiyet tartışması yaratıyor bak nereden. Fakat unuttukları bir şey var. Türk milleti bundan 100 yıl önce kanını canını dökerek Lozan'da elde ettiği meşruiyeti 100 yıl sonra da koruyacak kararlılıktadır. Hiç kimse Türk milletini böyle Orta Doğu'da koyun gibi güttüğü, inek gibi sağdığı o kabilelerle karıştırmasın. Bu da kulağınıza küpe olsun kulağınıza.